Burada o kadar çok STK, o kadar çok vakıf, o kadar çok gerçek kahramana denk geldim ki hepsine hayır dualarınızı ilettim arkadaşlar. İHH Allah sizden razı olsun.
Sizden de.
Hasene Almanya, Allah razı olsun. Verenel Derneği, Allah razı olsun. Hayrat Vakfı, Allah razı olsun. Türkiye Diyanet Vakfı, Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Mahmut Efendi Vakfı, Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun. Allah'ım kabul etsin inşallah.
Kahraman abilerim, Allah sizden razı olsun. Kızılay, Allah razı olsun. Abiler, Allah razı olsun. Umuda Koşanlar Derneği, Allah razı olsun. Aslan abim benim, Allah senden razı olsun. Yeryüzü Doktorları, Allah razı olsun. İlyader Derneği, Allah razı olsun. Beşir Derneği, Allah razı olsun. Yardım Eli Derneği, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Deniz Feneri, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
İnsan Vakfı, Allah razı olsun. İrşat Derneği, Allah razı olsun. Sadaka Gölgesi, Allah razı olsun. Abiler, Allah razı olsun.
Abi teşekkür ederim abi.
İFAM, Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
TÜGVA, Allah razı olsun.
Eyvallah başkanım.
Kardeşlerim, Allah sizden de razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Cümlemizden abi, cümlemizden.
İKDEF, Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun. Allah kabul etsin.
Kahraman abim, Allah razı olsun. DİTİB Almanya, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yedi Başak Derneği, Allah razı olsun.
Sağ olun, sizden de.
Umut Kervanı ve Yetimler Vakfı, Allah sizlerden razı olsun. Fecir Vakfı, Allah razı olsun.
Eyvallah abi, cümlemize inşallah.